İyi geceler efendim. Survivor Ekstra'ya hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Semih Öztürk, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. Batuhan Karacakaya'yı tebrik ediyoruz. İkinci bireysel dokunulmazlık oyununu finalde Meryem'le yaptığı mücadele sonucunda 5-1'lik net bir skorla kazanmayı bildi ve ikinci aday olarak kırmızı takımdan Aycan'ın ismini verdi. Şu anda düelloda Sevgi ve Aycan var. Yanına iki yarışmacı daha gelecek ama sıcağı sıcağına bir tanıtım geldi. Özellikle Hikmet'le Volkan'ın itiştiği, farklı yerlere gidiyor mu gitmiyor mu tabii ki yarın daha net belli olacak. Çünkü Volkan'ın da o noktada bir isyanı duyuluyor. Hikmet'in de Volkan'ın üstüne doğru, hatta böyle yüzüne doğru bir el hamlesi yaptığını da görüyoruz. Hikmet'in klasik tanıtım görüntüsü biliyorsun. Şu poz Hikmet'in bu Survivor'la alakalı verdiği en önemli poz.
Ne kapanış.
Bu pozu o zaman bir Yusuf'a vermişti. Bu sene bir Batuhan'a mı verdi bilmiyorum.
Ara ara yapıyor, zamanında Yasin'e yapmıştı.
Evet ama şöyle, o tabii ki o ara bir etrafında da çok insan da ona karşı atak pozisyondaydı.
Konseyde. Batuhan'a yaptı.
Bir Batuhan'a yaptı. Seviyor. Seviyor.
Sen dedin ya acaba hani bir yer farklı yerlere gidiyor mu diye. Hikmet farklı yerlere gidiyor. Bir yerlere gidiyor da Hikmet nereye gidiyor yarın göreceğiz.
Evet, inşallah ciddi bir şey yoktur diyelim.
Yani son 10 gün 15 gün kala inşallah yapmazlar yani böyle ciddi bir hata diyelim. Ama zaten Hikmet yok. Hikmet nerede? Yani ben Hikmet'i arar oldum.
Hı hı.
Yani bugün mesela oyunda Hikmet'i bir göreyim dedim. Eğer biraz böyle Survivor'ı geç açarsanız Hikmet'i göremezsiniz oyunda.
Artık evet.
<laughs> Yani böyle yanlışlıkla böyle 9.30'lardan sonra falan açarsanız ekranı Hikmet yok ekranda. Yani kenarlarda bir yerde otururken görebilirsiniz.
Hı hı.
Ya da böyle işte tanıtımlarda böyle bir hamleler bulunurken görüyorsunuz. Yani Hikmet en azından oyunun bu döneminde böyle bir görüntü vermemesi lazım. Tamam, Volkan da onun alanına doğru gidiyor belki. Volkan'da da bir hata vardır. Şimdi biz yine önünü arkasını tam bilemeden göremeden bir şeyler konuşuyor olacağız ama yani yarışmacılardan diyelim, hani Hikmet'le başlayalım, genel konuşalım. Yani yarışmacıların bu dönemde böyle riskli hareketlerde bulunmamaları lazım. En azından kendi Survivor hayatları için şunun şurasında ne kalmış İstanbul'da final oynamaya diyeceğim. Garip, enteresan.
Konuya gelirsek, hareketi yanlış. Konu düelloya davet ediyor.
Hareket yanlış. Konu bitmeyen bir konu.
Yine Volkan'ın bir çocukları.
Konu 2029'da bile konuşacağımız bir konu. Yani Allah ömür versin bu masada oturursak mesela biz bu konuyu konuşacağız. Birileri mesela Volkan bir daha Survivor'a giderse birileri onu söyleyecek Volkan'a. Veya yani Hikmet giderse günün birinde böyle bir olay olmuştu. Hiç bitmeyen bir konu. Bu sene de zaten iki günde bir önümüze gelen bir konu. Ama
Semih de sabırsızlıkla <laughs> bekliyor bu konuyu değerlendirmek.
çocuk konusunda da yani şöyle bir şey.
Benim favori konusu.
Volkan, kendin de çocuğunu kendin kattığını da söyledin ya. Bir başkası katınca benim çocuğumu katma diyor ya. Tabii ki çok kutsal çocuklar, aileler filan ama en başta bari o kutsala sen saygı duysaydın diyorum. Yani mesela düşünsene, kimse benim, örnek veriyorum, anneme laf edemez. Ama sen her gün annesine laf ediyorsun milletin. O zaman nasıl olacak?
Veya sen kendin konuyu açmışsın, bir şekilde oraya gündeme getirmişsin. Ondan sonra kimse bu konuyu konuşmasın. E nasıl olacak? Yani o yüzden biraz Volkan'a da kızıyorum. Madem bu kadar elektrikleniyorsun, senin için böyle inanılmaz dokunulmaz bir yer. Sen bunları niye orada kullandın? Ve kullandığında kendini itiraf ettiğin için bunu rahat rahat söylüyorum. Kullanmayacaksın o zaman arkadaşım. Yani gündeme sen getirmeyeceksin ki bir başkası da kullanmasın. Sen bu kapıyı açtığın için oradan insanlar giriyor işte şu an. Giriyorlar, girecekler dediğim gibi yani. Daha uzun süre girilecek yani o kapıdan.
Peki son olarak düelloya davet ediyor. Sence bir icabet olur mu?
Volkan'ın düelloya davet etmesi güzel. Çünkü orada güçlendiğini hissediyor ve artık kendini düelloda da bir yerlerde görüyor. Zaten konulardan hep çıkma nedeni de herkesi ben gönderdim. Buyurun karşıma geçin. Hep yani artık bu konunun üstünden böyle çıkmak istiyor. Çok sıcağı sıcağına da Acun abi dün gece girdi bu konuya. Volkan oradan da bence bir etkilenmiş olabilir.
Hı hı.
Tekrardan çünkü konuların üstüne böyle kum atmak, toprak atmak gibi. Hadi düelloya. Orada da kendini iyi bulduğu için çağırıyor Hikmet'i düelloya. Vallahi şu sıralar Hikmet'i ben bile çağırabilirim düelloya. Bu Hikmet'i ben de yenebilirim yani. Şu an Hikmet yok yani evde.
Peki Hanzade'ye söz vermeden önce efendim hatırlatmak istiyorum. Dün sorularımız geldi. Yavaş yavaş yer vermeye başlıyoruz sorularımıza farkındaysanız. Survivor Ekstra X hesabına sorularınızı yazabilirsiniz diyorum. Ben de buradan kontrol ediyorum. Tabii ki yoğunluk oluyor. Benim gözümden kaçanları sevgili Cansu bana mesaj olarak da iletiyor. Tekrar ediyorum, bakın şu anda altta görüyorsunuz. Şurada bir yerde. Evet.
X hesabından.
Survivor Ekstra X hesabına sorularınızı gönderebilirsiniz.
Evet.
Buyursunlar Hanzade Hanım.
Dün çok mesaj aldım da sosyal medya, hani Instagram'dan da yazmaya çalışanlar olmuş. X hesabının altını o yüzden çizmek istedim.
Hı hı.
Soruları X hesabına gönderin.
X hesabı, evet X hesabı.
Hikmet'in söylediğinde en ufak bir sıkıntı yok. Sıfır. Yani inanılmaz doğal bir tepki veriyor bence Hikmet. Hikmet bir kere benim kadar onun şampiyon olabileceğine inanmıyor. Bunu artık anladım. Yani ben Hikmet'e herhalde en çok inanan benim. Hani bir ihtimal şampiyonlukta ama Hikmet'in artık o taraklarda bezi yok ve öyle bir inanmışlığı yok. Öyle bir zorladığı bir alanda olduğunu görmüyorum. Gerçekten insanın dediği gibi 9.30'dan sonra açarsanız Hikmet yok. Çünkü ilk turlarda elenip gidiyor. Bu kısmı böyle. Fiziksel kısmını yarın yani belli ki bir müdahale var. Evet, çok yanlış. Bu benim için tartışma konusu bile değil zaten. Hani fiziksel bir müdahalede bulunmasının hiçbir açıklaması ve bahanesi olamaz. Orayı da geçiyorum. Şimdi yorumlamak istediğim kısma geliyorum. Evet, sevgili Volkan'ın ağzından çıktığını duyduğumuz, kendisine teyit ettiği iki cümle var. Sadece çocuk konusu da değil. Çocuk konusunun ne kadar kutsal olduğunu herhalde onun da altını bir daha çizmeme gerek yok. Evet, herkes için çok kutsal ve kimse izin vermediği noktada kimse hiçbir şekilde o sınırı geçemez vesaire. Ama buradaki sınır öyle bir şey değil. Yani bir ifade var Volkan tarafından kullanılan. Havuz sezonu açıldı ve çocuklarımı çok özledim. Hikmet havuz sezonundan da bahsediyor. Volkan'ın gitmek istediğine inandırmak amaçlı kullandığı iki cümle var. Kusura bakma Volkan, bunları kullanmayacaktın o zaman. Yani eğer çok rahatsız oluyorsan Survivor'da konuşulmasından. Demiştin ki havuz sezonu açıldı ve ben çocuklarımı çok özlediğim için bırakacağım.
Yani insanları bu şekilde kandırıp veya işte manipüle edip veya etmeyip bu cümleyi kurdun mu sen? Kurdun. Nokta. O zaman Hikmet de diyor ki ama beni kandıramazsın, çocuklarımı özledim veya havuz sezonu açıldı diyerek. Yani hiçbir şekilde bir ayıp, bir işte yani Volkan'ın gocunabileceği bir durum görmüyorum. Kendimden örnek vereyim. İşte İhsan çok güzel söyledi. Herkesin annesi çocuğu kutsaldır. Ama mesela ben Semih'i diyelim şöyle kandırıyorum. Semih, ben annemi aşırı özledim ve dönmek istiyorum. Semih de işte böyle bir olaylar yaşanıyor vesaire. Sonra yarın İhsan oyuna çıkarken şunu diyebilir. Beni annemi özledim diye kandıramazsın ama. Oynayacak, sana oynayalım gibi bir şey. Yani hiçbir sıkıntı yok. Çok geçti o sular üstünden ve Volkan artık çok geç bunları katma vesaire demek için. Maalesef bu sezon bu olay senin üzerine yapıştı. İstersen şampiyon ol, istersen ikinci ol, istersen haftaya elen. Ben şunu biliyorum, izleyenlerden gördüğüm, işte takip ettiğimizde gördüğüm, kendi etrafımda konuşulan vesaire. Bizim masamıza bakıyorum. Daha dün akşam yine konusu açıldı. Çünkü dün akşamki konseyde Batuhan, Volkan abisiyle alakalı iyi ve mücadeleci anlamda bir örnek vermek istediği için Acun Bey'den biraz ironik oldu gibi bir cevap aldılar. Yani hani Volkan örneğini verince biraz manidar oldu gibi bir cümle geldi. Çünkü Volkan, yaptığın hikaye kendinin de teyit ettiği kısımları kadarıyla bile olsa, ki benim için çok yeterli, senin üzerine yapıştı. Ve bu kapıyı hiç kimse değil, Hikmet değil, Ayşe değil, Poyraz değil, Batuhan değil, sen açtın. O yüzden de üzgünüm artık bu isyanları görmek için çok geç. Hikmet'in üzerine doğru yürüdüğünü de görebiliyorum.
Hı hı.
Hikmet'in yaptığı şeyi savunmak için değil ama Hikmet'in şampiyon olmaya o inancının düştüğünü de gözlemliyor olabilirler.
Hı hı.
Belki de doğru bir isim üzerine yürümek için Hikmet. Bu kadar söyleyeceğim.
Şimdi arkadaşlar Survivor Ekstra X hesabı dedik. Şimdi tabii burası mesaj yağmuruna tutuldu ama taraftar gruplarının çok etkin olduğunu görüyorum burada. Şimdi bizim çok efektif bir izleyen kitlemiz var. Sizden yaratıcı sorular bekliyoruz. Tabii ki taraftarı olduğunuz kişinin şampiyon olmasını isteyebilirsiniz ama sorular yöneltin ki bize de burada bir muhabbet kaynağı olsun. Buradan size gelsin. İsminizi yazın, soy isminizi yazın. Biz de bunu zikretmiş oluruz. Hem teşekkürlerimizi sunarız diyorum. Survivor Ekstra X hesabına soruları bekliyoruz.